Oynayacağız. Karşınızda birlikte zor evlere yapacağız. Yanımda Hüseyin var. Şimdi arkadaşlar zor ev yapımını göstereceğiz. Şimdi Hüseyin'cim yakma ateşi bak, döveceğim artık. Yeter.
Tamam.
Kaç gündür yapıyorsunuz siz bunu bana? Acıyı yaşattınız bana ya. En büyük acı ya.
Ondan sonra evini patlatalım.
2, 3, 4 tamam. Sonra 1, 2, 3, 4.
Hamza biz şeyi koysaydık ya. Böyle büyük bir şey yapmıştık TRT.
Efendim.
Bir patlatmıştık. Her yer direkt patlamıştı. Onu koysak var ya. Şeyi. Bizi 1 milyon kişi haber olur.
Ha, çok ağırsın sen. Çok ağırsın sen kardeşim. Çok ağırsın. Şimdi şuraya cam alalım.
Yıkarım ha yeni şimdi bak.
1 milyon TNT demek tablette error vermiş demek.
Versin lan error. Bilgisayarı error yapacağım ben. Ye.
Şimdi burayı biz taklaya getireceğiz. Şimdi yanına. Şöyle. Nasıl yani? Nasıl hesaplama yapayım? Şöyle. Oh süper.
Normal nasıl? Orayı ben yaparım öyle. Abla orayı ben öyle yaparım. Ama bu değil. Başka mı?
Bu şimdi göreceğim.
Doldurulmuş değil mi?
Kapattım mı? Tamam. 2, 3, 4. Yardım etsene birazdan.
Tamam, ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur şuraya ben tamam.
Şuraya iki tane kapı koy.
Hadi.
Şuraya camın üstüne.
Tamam, şimdi koyarım oraya.
Şimdi ben devam ediyorum.
Hamza şu cama koyulmuyor.
Buradan 1, 2, 3, 4. O zaman onun yerine şöyle yapalım. Kır o kapıları.
Tamam. Şeyleri bunları falan kullanıyor. Heh. Tamam.
Kaç oldu lan burası? 1 dakika. 1, 2, 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam değil mi öyle?
Dur şimdi.
Böyle mi yapıyorsun?
Evet öyle. Helal.
Tamam.
Buraya şimdi camla dolduralım.
Tamam, dolduracağım ben.
Tamam. Evin ön kısmı bitti. Sayılır ama
Ne ama?
daha buraları yapmadık.
Ne yapacağız oğlum? Bunları mı yapıyoruz? Lan bunları mı yapıyoruz?
Dur dakika, dur dakika. Yapma yapma dur. Yapma yapma.
Tamam lan.
Yapma. Koyma şuraya bir şey.
Tamam koymayayım.
Mal şey. Şimdi.
Ne yaptın? Niye böyle yaptın?
Bırak korunma yapıyorum. Neyse öyle yapmayacağım, dur şimdi.
Ben yatacağım zaten.
Ben de. Hemen yatak koy şuralara.
Tamam koyuyorum.
Yat.
Lan yat sen de. Yat.
Uçarken yat.
Ben de öyle yatıyorum.
<coughs> Uçarken yatma.
Ben de uçarken geliyorum.
Kır şu yatakları şimdi.
Yatak ben yatıyorum.
Şimdi şuralara hemen. Dur şimdi. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Her şeydeydi o. Yok lan. Neden yok?
Öleceğim.
Heh burada.
Var.
Lan bunu niye üstte koymuyor? Hı.
Bir. Ne yaptın oğlum sen burayı?
Birisi balon patlattı. Of çok güzel oldu lan burası.
Aynen. Ben de bana var. Cheers.
Harbi süper oldu var ya.
Evet, ben burada banyo yapacağım, çekil. Burası banyo yerimiz peki.
Saçım şey.
Burası da neresi, banyo mu?
Hayır burası teras oğlum.
Teras.
Banyoya mı benziyor?
Hadi gel sana kahve içelim. Hadi oturalım buraya. Oturma yeri yapsana bir yere.
Dur.
Şu güneşin manzarayı izle. Şuraya koy ver. İzleyelim. İzleyelim abi. Şuraya bir koy.
Ne oldu lan bana öyle?
Oh. Güneşi izleyeceğiz oğlum buradan. Hadi manzarayı çıkalım.
Şöyle yapalım. Şimdi bahçeyi en sona bırakacağız.
<laughs> Yani ya.
Şimdi evin iç dekorasyonuna geldi sıra. Yani diğer yan taraflarını.
Ben terasta oturacağım biraz.
Her tarafını camla kaplayacağız.
Oha arasını. Yuh. Yanlarını bile mi?
Evet.
Hayır, ben orada yandan başlayacağım.
Ama şu toprakları kazacağız ilk önce.
Niye?
Topraklardan
Kazdığım ne olacak? Ne olacak?
şöyle. Altına bundan koyacağım.
Ha, tamam o zaman. Ben sonra koyarım. En son onları koyarım buna.
Ben şimdiden hazıra koyuyorum. Yeter lan bu kadar. Yeter mi? Yeter mi bu kadar?
Hayvan. Ne yaptın?
Bu kadar yetmez mi? Yetmez değil mi?
Yeter salak. Yeter.
Biraz daha blok. Heh, tamam bu kadar yeter. Öbür taraftan birleştirsin artık.
Hayvan kadar.
Kapıyı kapatır mısın bir Hüseyin'cim?
Ben kapatamam. Sen kapat.
<coughs> Hüseyin. Kapı. Hüseyin.
Altlarını koyacağım abi. Allah, ben bir şey çıktım kapıyı. Hadi eyvallah.
Ben koydum altlarını, sadece camlarını yapacağım şimdi.
Dur, şu kenarlarına koyacaktım bunu.
Allah'ım gitti quartz bloğu ya.
Dur şimdi koyacağım ben aralarına.
Tamam geldi. Çok hızlı yaparım ama iyi yapamadım şimdi. Nedense yapamadık yani.
Ben altlarını bir tamamlayayım. Üstüne. Ne kadar yapıyoruz?
Ben de yapayım şu cam yerlerini. Ah. Tamam.
Hadi bir artık bitsin.
Oldu mu benimki yalnız oluyor mu?
Ben bitireceğim şimdi. Hop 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 hop. Hop hop hop.
Şimdi olacak.
Tamam. Tamam.
Benim de bitti. Biraz yapayım mı? Da yok mu tam?
Bir tane daha.
Şuraya mı?
Bakalım. Tam yapmana gerek yok.
Ben buraya koyarım, altlarına koyarım ben. Ben altlarına koyarım, altlarına koyarım.
Ya mal mısın? Nereye koyuyorsun? Ne koyuyorsun altlarına Hüseyin malı? Ya mal şey bundan koyulacaktı.
Aa.
Hepsini şimdi kaz bunu. Full kaz hem de. Altına. Eyvah Hüseyin. Hadi abinden yardım.
Ha. O zaman ben de onu alayım o zaman.
Bakalım. Şöyle.
O zaman kuvars bu.
Şimdi cam yap hepsini.
Tamam. Sen camlara başla arkamda. Evet, bu sen. Oldu galiba.
Şimdi
Böyle yapayım mı oralarını?
içini de bundan yapacağız.
Böyle yapayım mı karşılarını böyle? Aynen öyle. Hızlı mı yapayım?
Öyle yap, böyle yap.
O zaman yardım etmene gerek yok zaten. Şurayı arkasından yeter. Heh, bitti. Şimdi üstünü yapacağız.
Üstünde kapatacağız. Ama şöyle bir şey yapacağız.
Nasıl?
Aa teras. Teras attık ya terasa. Buradan tırmanacağız ikimiz de. Ama şuraya koysaydım daha iyi olmaz mıydı? Biraz yana kaydırsaydım şurayı.
Güzel işte.
Biraz yana kaydırsaydın olmaz mı şu sandalyeleri?
Geriye mi?
Biraz geriye, şuraya, tam buraya. Benim koyduğum.
O zaman biz çıkamazdık ama.
Ha, o zaman tamam. Bu.
Buradan rahat da giriyorsun zaten, görmüyor musun?
Hamza yerleri ne yapalım? Bir şey olsun mu yerler?
Bir şey olsun mu? Evet.
Kuvars bloğu olsun mu?
Şu. Block of Quartz.
He, kuvars. Tamam, kuvars bloğu. Sen kaz, ben koyayım Hamza.
Hayır sen kaz ben koyayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, siz ayrılın. Süremizin sonuna geldik. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.